Selamlar millet, ben Masaki. Nasılsınız, iyisiniz? Keyifli hayırlı umarım. Bugün Gerekli Şeylerin birkaç hafta önce yapmış olduğu bir yayını özetleyeceğim. Biliyorum üzerinden bayağı vakit geçti fakat belki bu sektörü sadece beni takip ederek e, takip ediyorsunuz. Ya da belki onların Instagram hesabını bilmiyorsunuz, YouTube hesabını bilmiyorsunuz ki evet kendileri bir YouTube hesabı açtı. Ki bu da tüm yayın özetini ben yapacak da olsam belki yayının hepsini izlemek istersiniz. Çünkü birçok ayrıntıyı atlayacağım çünkü örnek veriyorum mesela Bungo Stray Dogs'un yeni cildi ne zaman çıkacak tarzı sorular geliyor ve bu tarz soruların cevapları aslına bakarsanız bizim için çok önemli değil. Çünkü bunlar gerçekten çok büyük değişkenlere bağlı ve tahminen verdikleri cevapları kendileri de bilerekten e, doğru olmayacağını biliyorlar. Neyse, şimdi şöyle yapalım. Aşağıda açıklamalar kısmında kendileri hem Instagram hesabındaki yayının tam hali hem de YouTube hesaplarındaki tam hali var. Eğer isterseniz oradan takip edebilirsiniz. Fakat ben sizlere bu tarafta küçük bir özet çıkardım. Şimdi şöyle yapalım. Birkaç konu başlığım var. Öncelikle zam. Zam hakkında aslına bakarsanız iki temel sorumuz var. Biz genel olarak sormuşuz ki tam olarak soruları nereden alıyorlar bilmiyorum ama hadi başlayalım. Zam kararı basım hızıyla acaba orantılı mı? Zamların gelmesiyle birlikte baskı hızlarının artmasından dolayı insanlar kendilerince dediler ki zamları beklediler ve zamlarla birlikte birçok seriyi tekrar tekrar bastılar. Ee, ben direkt kendi adıma da bunu söyleyebilirim. Sektörü yakından takip etmiş birisi olarak. Yaklaşık her ay ortalama otuz ya da yirmi ki kendileri on ila yirmi diyorlar. Hemen hemen yirmiyi geçiyorlar her ay ama yaklaşık her ay yirmi adet tekrar baskı yapan ve ortalama her ay üç adet yeni cilt çıkaran bir yayın evi olarak kendileri aslına bakarsanız pandemi döneminde dahi hızlarını arttırdılar. Yani böyle bir şey yok ki kendileri de böyle bir şeyin olmadığını belirttiler. Bununla birlikte bir soru daha var zamla alakalı. Bu da zamlar geri alınacak mı? Aslına bakarsanız bu da <laughs> Alişan Bey direkt şey diye cevap verdi. Hayır, imkansız, alınmayacak dedi. Ama sonrasında şu detayı ekledi. Türkiye ekonomisinin düzelmesiyle birlikte eğer zamlar her şeyde geri alınmaya başlanırsa ki örnek verelim kağıt, tutkal, mürekkep, elektrikteki veya matbaalardaki çalışanların maaşlarının normal seviyelere çekilmesi ki normal seviye derken anladınız siz, asgari ücretin aşağı geri çekilmesi ve alım gücünün artması gibi şeyler olursa neden ürünlerdeki zamlar geri çekilmesin? Fakat yakın bir zaman diliminde böyle bir şeyin olacağını ne yazık ki ben bile şu an hayal edemiyorum ki düşünün, hayal etmeyi yapamıyorum. Diğer bir olayımız yeni seriler. Ya kardeşim gidiyorsunuz, alıyorsunuz ama şu şu serinin işte otuzuncu baskısını bilmem neyini basmıyorsunuz. Şimdi yayın evi olarak Gerekli Şeyler şöyle bir şey söylüyor. Sektöre şu anda çok fazla yayın evi giriyor. Evet. Ve bu yayın evlerinin büyük bir kısmını aslına bakarsanız çizgi romancılıktan veya benzeri şeyden geldiler. Ve kendileri her ne kadar çizgi roman basmanın belki işini biliyor da olsalar e, mangada farklı bir olay olduğunun farkında değiller. Manga basmak, çizgi roman basmakla aynı muhabbet değil ne yazık ki. Ve şöyle bir sıkıntı var. Örnek veriyorum mesela masadaki serisi alındı ve masadaki serisinin baskısının iyi olacağına kendileri bir e, ne derler kefil olamıyorlar ve bu yüzden de eğer kaliteli bir seri varsa o serileri güzel basılmasını istiyorlar ki biliyorum birçoğunuz mesela JoJo'nun basılmasını istiyor ve bunu basan kişinin gerekli şeyler olmasını istiyorsunuz. Birçoğunuz Komik şeyler, Bang çizgi veyahut başka yayın evinin altında bunu belirtmiyorsunuz. Çünkü JoJo çıkacaksa kaliteli çıksın istiyorsunuz ve bu yüzden gerekli şeylere gidiyorsunuz. Gerekli şeyler de kendi bastıkları serilerin kalitesinin kendi çaplarında çok iyi olması gerektiğini inanıyorlar ki ben şahsi olarak söyleyebilirim. Bazı konularda Viz Media'yı, bazı konularda Japonya'daki baskıları, ki her yayın evininkinden söz etmiyorum. Japonya'da bazıları muazzam iyi. Baskılarından daha iyi basıyorlar. O yüzden kendileri diyor ki hem yeni seri alarak marka değerlerini korumak ve gelen kitleyi tutabilmek veyahut yeni kitle içeri sokup diğer serileri de satabilmek adına yeni seriler almaları gerektiklerini söylüyorlar. Hem de zaten ellerinden geldiğince hızlı bir şekilde tekrar baskı yapıyorlar ki dediğim gibi on ila minimum on ila bence otuz, kendileri yirmide dese çünkü yirminin üstü genelde oluyor. yirmi beş diyelim. on ila yirmi beş e, manganın da tekrar baskısı geliyor hemen hemen ve bununla birlikte de üç ila dört yeni cilt geliyor ayda. Şimdi biliyorum birçoğunuz güncel eğer takip ediyorsa üç dört cilt az olabilir. Fakat arkadaşlar şu anda bir Akıl Çelen mangası, bakın Akıl Çelen, hani baskı kalitesini beğenmediğimiz Akıl Çelen mangası ortalama elli beş lira. İnanmıyor musunuz? O zaman Slime Dandeke'ye bakın. Dandeke dedim, biliyorum yanlış söyledim ama siz anladınız. Onun hakkında video gelecek. Şimdi diğer bir konumuz da şu. Amerikan serileri, namı diğer çizgi roman serileri gelecek mi? Şimdi bu tarafta direkt klasik cevabı vermişler. Hani dört tane üç tane manga basmak mı, bir tane çizgi roman basmak mı? Biliyorum bu bahaneden sıkıldınız ama bu bariz bir şey ve bu yayın evinin para kazanmak için olabilecek en optimal seçenek neyse onu seçmesi gerekiyor. Burada manga hem ülkede satması hem de maliyetinin düşük olması ve kar oranının yüksek tutabilme ihtimalleri olduğundan dolayı manga basmak daha mantıklı. Fakat bu tarafta bonus bir şey duyduk. Dediler ki ya ustam basamıyorsunuz, beceremiyorsunuz, bırakın ya dedik diyelim. Eğer böyle bir şey e, olursa diyorlar ki her şeyi korumaya çalışan, Alişan Bey'in direkt repliği bu. Eğer her şeyi korumaya çalışıyorsan her şeyi koruyamazsın. Çünkü her şeyi korumaya çalışırken her şey elinde patlayabilir. Özellikle de bu iş sektöründe olabilecek çok tehlikeli şeylerden biri. O yüzden belki, belki hani bu kesin bir şey değil. Gerçekten de bazı e, Amerikan serilerini ellerinden çıkarabilirler. Eğer ülkede gerçekten basabileceğine inandıkları bir yayın evi varsa telif haklarını aktarabilirler. Fakat manga tarzı şeylerde tahminen böyle bir şey geçerli değil ki ben hala mangaları yeterince hızlı bastıklarına inanıyorum. Diğer bir konumuz hardcover ve kutulu ürünler. Şimdi kutulu ürünler hakkında hiçbir şey söylenmedi. Ülkede kutulu ürün basma ihtimali olan ben bir kişi biliyordum. O da Sarp. Benim sevgili arkadaşım. Bank çizgiden sonra işte komik şeylere, komik şeylerden ayrılıp Bank çizgi olarak şu anda gerekli şeylere geçti. Şimdi Sarp'ı tanıyorsam belki <laughs> Alişan Bey'in falan aklına girip kutulu bir ürün çıkarttırabilir. Fakat ben şahsen çok gönül ister ki kısa olan serilere şöyle şu boyutlarda falan kutuda, ya küçük bir kutu, biliyorum maliyeti biraz yüksek ya da işte tüm ciltleri birden toplayıp satmak biraz daha zahmetli ama gönül ister mesela işte Uzumaki'ye, gönül ister işte Oldboy'a falan kutulu bir set olarak satmaları ama yani biraz bu ekonomide zor ki kendileri de zaten diyorlar ki biz Tommy'ye, ki bu arada ben o dönem çok hype'landım, Tommy'nin de hardcover gelecek deyip para attım kenara.
Tommy'nin hardcover'ını yapmak istiyorduk fakat ne yazık ki şu anki ülke ekonomisinde gidip de şaşalı bir hardcover çıkarmak yerine oraya ayıracağımız parayla, sallıyorum size, üç cilt daha manga çıkarmak çok daha mantıklı. Çünkü tekrar baskılar ve nicesi için bütçe ayırmamız gerekiyor. Hardcover bir şey çıkarmak yerine ben bütçemi gider tekrar baskıya ayırırım diyorlar ki buradan da aslına bakarsanız sizlerin her ne kadar şikayet etseniz kendilerini tekrar baskı için olabildiğince para ayırıp yeni serilere de bir miktar para ayırdıklarını gösteriyor. Yani fantazi yapıp kendi istedikleri birçok şey yapabilirlerdi ki bunlardan biri hardcover. Buna geçtik. M A F hakkında konuştular. M A F nasıldı, hoşunuza gitti mi vesaire. Manga Anime Festivali Ankara'da yapıldı. Kızılay taraflarında, Çankaya taraflarında. Ben şahsen bunun hakkında zaten vlogum vesaire var. O yüzden çok üzerine durmayacağım. Eğlenceli, güzeldi. Kendileri de beğenmiş, mutlu olmuşlar. Bu tarz bir e, olay beklemiyorlardı. Bu kadar gelen bir geri dönüş beklemiyorlardı. Sosyal medya hesapları adına da şöyle bir yorum gelmiş. Ya kardeşim siz bizim yorumlarımızı niye siliyorsunuz? Kendileri de yorumları silmediklerini belirtti ki yani yorumlarda gerçekten çok ağır hakaretler bile etseler birçok insanların yorumları silinmiyor ki ta genelde o tarz insanların yorumları otomatik spam'a düşüp siliniyordur. Yani küfür etmediğiniz sürece spam'a düşüp de şey yapmıyordur, silinmiyordur ki silme olayını yapan birkaç yayın evi var. Ağzımı çok açmak istemiyorum ama ağzımı bir gün açtığımda birçok yayın evini roastlayacağım. Fakat bunlardan biri gerçekten gerekli şeyler değil. Çünkü gerekli şeylerin gerçekten yorumlarında aslına bakarsanız One Piece ve nice seri özellikle Twitter tarafında çok ağır e, hithamlarda bulunuyor. Ama çok da fifi yani. Light noveller. Şimdi Light novel yeni yeni, evet birçoğumuz istiyor, işte bazı yayın evleri yapıyor ama onlarınkini beğenmiyoruz vesaire, okey. Ve şu anda da gerekli şeylerden istiyoruz. Ama kendileri bu tarz bir şeye çok da sıcak bakmıyorlar. Bunun temel nedeni ellerindeki serileri gene bitirmeleri gerekmeleri ve eğer bir şeyin telif haklarını alacaklarsa ki bu, bu da benim kendi yorumum. Sanırım Light Novel'in almak istemiyorlar. Çünkü Light Novel satmaktansa bir mangayı satmak ve manganın adıyla kendi isimlerini biraz daha marka değerlerini arttırmak çok daha kolay. Mesela My Dress Up Darling. Mesela ben buraya gelip de hmm, Solo Leveling harici biraz daha ne bileyim şu an aklıma geldi. Mesela Paprika diyelim. Hani yakın zamanda gelme ihtimali olan Paprika tarzı bir e, Night Novel'i ben bu hafta desem telif hakları alındı diye izlenmeler bile daha az gelecektir bana ki satış oranlarını hayal edemiyorum ne kadar düşük geleceğini. O yüzden kendi ellerindeki serilerin belki tekrar baskıların raflarda ve nice yerlerde çok daha e, dolu tutabildikleri bir dönemde Night Novel'lere de yavaştan başlayacaklarını söylediler. Ki kendilerinde aslına bakarsanız Tokyo Ghoul Günler tarzı Night Novel'leri var. Çok güzel basıyorlar. Hani normal kitap basmak zaten manga oranla tahminen daha kolaydır. Fi fi fi. Benim bak tüm yayın boyunca en hoşuma giden kısım mürekkep kalitesi. Hiçbir yayın evi kendi mürekkep kalitesi ve nicesi hakkında yorumunu kayda almıyor. Bu adamlar mürekkep kalitesindeki sıkıntı hakkında çok fazla geri dönüş var. Neden bizim sıkıntımız var diye Alişan Bey'e yönlendirdi soruyu. Alişan Bey de şunu belirtti. Bizim anlaşmalı olduğumuz ve hani bizim tribimizi, bizim nazımızı çeken bazı yayın evleri var ki kendileri evet gerçekten bayağı <laughs> yani teknik olarak sıkıntılı bir yayın evi. Çünkü şey mesela örnek veriyorum. E, maket bıçağı yaptık. Maket bıçağının renk tonları tutmadı. Ki bir, evet maket bıçağı da biraz yanlış bir örnek oldu. Maket bıçağını elime aldığımda mesela yamuk.
Bunu bir şekilde satabilir miyim? Evet, satabilirim. Yani alacak keriz vardır. Ama yayın evi olarak şeyler diyor ki bu maket bıçağı yamuk olmayacak. Benim tasarladığım orijinal tasarım bu. Ben bunu istiyorum deyip yamuk çıkan tüm ürünü yaktırabiliyor. Ya da imha ettirebiliyor. Anladınız siz. O yüzden yayın evleri zaten aslına bakarsanız hani daha sonra matbaaların büyük bir kısmı aslına bakarsanız bence gerekli şeylerle çalışırken biraz ya abi gene mi geldi bunlar falan kafasında çalışıyorlar. Çünkü olabildiğince ürünlerindeki sıkıntıları e, minimum yapmak istiyorlar. Fakat mürekkep kalitesi, yani matbaanın kullanmış olduğu mürekkebi onlar seçemiyor. Yani kendileri aslına bakarsanız tam olarak şunu diyor. Matbaanın her detayına karışamayız, karışamıyoruz diyorlar. Bu şu demek oluyor. Örnek verelim İthaki. İthaki'nin kendine ait bir matbaası olduğu için mürekkebinden kağıdına her şeyini kendileri alıyorlar ve kendileri e, seçebiliyorlar bu seçenekleri. Yani örnek verelim, mürekkep çok mu pahalı geldi? Kalitesini düşürelim. Ya da mürekkep kalitesinde sıkıntı mı var? Daha iyisini alalım. Kağıtta da aynısı vesaire. Fakat sen bir matbaayla anlaşırken şöyle bir şey diyemiyorsun. Ya ustam şu kağıdı kullanır mısın? Kağıdın belli bir standart kalitesi eğer yüksek değilse, örnek verelim tozlu dediğimiz bu üstündeki ben e, glikoz değil, e, üst, unuttum şu an, geçin toz diyelim biz. Üstündeki bir toz eğer fazlaysa, eğer üstünde o yapışmasını engelleyen şey nişasta diyelim, nişastası fazlaysa bazı matbaalar bunu kabul etmiyor. Matbaaların bunları kabul etmemesi en büyük nedeni de makineye çok büyük hasarlar vermesi ve uzun vadede manga ve nice e, ürünü adam akıllı basamıyor olmaları, sıkıntılı basıyor olmaları. Zaten şu anda gördüğümüz birçok eserdeki sıkıntıların nedeni bu kağıttaki e, ucuzluğa kaçılması ve matbaaların bunu kabul etmesi. O yüzden kaliteli bir ürün için kaliteli bir kağıt, kaliteli kağıt kabul etmeyen bir yayın evi almak, şey e, matbaa kabul etmek de kalitesiz bir ürün çıkma ihtimali demek. O yüzden de belli standartlara uymak zorundalar. Kağıt, mürekkep, mürekkebi kendileri tedarik etmese bile kağıdı tedarik ettik ya da seçtik diyelim gibi gibi sıkıntılar var. Aman geldi. Neyse. Bununla birlikte My Dress Up Darling geliyor. Peki Türkçe adı ne olacak? Özellikle bunu ben sona sakladım ki kendileri de öyle yaptı. Şimdi My Dress Up Darling'i ben maalesef Japonca ismini söyleyemeyeceğim. Fakat Lamia abla bunu çok güzel bir şekilde söyledi. Eğer isterseniz e, yayın tekrarını izleyebilirsiniz. Açıklamalarda link var. Şimdi burada birçok insan kızacak. Fakat My Dress Up Darling ismi İngilizce ismi, orijinal ismi değil. Japonca ismini eğer Türkçe'ye direkt çevirirseniz oyuncak bebek aşık oluyor anlamına geliyor. Ve aslına bakarsanız hem seriyle çok anlamı olmamakla birlikte yani kendileri de şöyle bir çeviri kullanacak. Bu biraz sinirinizi bozacak çünkü My Dress Up Darling'le zerre alakası yok teknik olarak. Ee, oyuncak bebek sevgilim ismiyle çıkacak ve bilmiyorum, uygun bir yazı fontu kullanırlarsa ve sırıtmazsa ben okeyim. Örnek vermem gerekirse vaat edilmiş yok yerin ismi çok güzel oluyor. Eğer burada oyuncak bebek sevgilimin fontu vesaire çok güzel seçilirse ben hiç şikayet etmem. Fakat şunu belirtelim. Bu isim değişebilir. Alişan Bey özellikle şunu belirtti. Şu anki aklımıza düşünmüş olduğumuz Türkçe isim bu. Kendilerinin bu arada eğer bundan daha iyi bir ismi koyabileceğine inanıyorsanız ve siz daha iyisini bulursanız, ki unutmayın Japoncasına uygun bir isim olmak zorunda. Önerin. Gidin önerin. Alişan Bey'in hesabını önerin. Lamia ablayı önerin. Birilerini önerin. Emin olun kayda alacaklardır. Matbaaya gitmeden önce son şansınız.
Şu an tahminen bir bildirim sesi vesaire geldi. Lanet olası telefonu uçak moduna almamışım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.